O en kritik roundda en basit vuruşu kaçırmaktan sıkılmadınız mı? Ya da baskı altında nişangahınızın titrediğini hiç hissettiniz mi? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bu sunumda mükemmel nişan almanın öyle doğuştan gelen bir yetenek olmadığını, aslında herkesin öğrenebileceği bir bilim olduğunu birlikte göreceğiz. Hadi reflekslerin ötesine geçelim ve nişan almanızı temelden dönüştürecek adımlara dalalım. Peki yol haritamızda neler var? Oyununuzu bir sonraki seviyeye taşıyacak adımlarımız şöyle. Önce şu nişan alma efsanesini bir yıkacağız. Sonra sağlam mekanik temeller atacağız. Sizi yavaşlatan o kötü alışkanlıkları düzelteceğiz. Ve son olarak en kritik anlarda size zaferi getirecek olan zihinsel disiplini ele alacağız. Hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız nişan alma efsanesini yerle bir etmek. Çoğu oyuncu sanıyor ki bu iş sadece hızlı reflekslerle ilgili. Ama gerçek şu ki bu sadece buzdağının görünen kısmı. Gelin şimdi yüzeyin altına inelim ve nişan almanın gerçekte ne anlama geldiğini birlikte keşfedelim.
Bu sahne size de tanıdık geliyor mu? Değil mi? Sakin sakin antrenman yaparken canavar gibisiniz. Her hedefi vuruyorsunuz. Ama kritik bir roundda karşınızdaki düşman en kolay hedef gibi görünürken mermileriniz bir anda sağa sola saçılıyor. Peki neden? Cevap düşündüğünüzden çok daha derinlerde ve her şey aslında zihninizde başlıyor.
İşte bütün sır burada yatıyor aslında. Sorun sizin reflekslerinizde falan değil, sorun yaklaşımınızda. İyi nişan alma tek bir yetenek değil, birbiriyle mükemmel bir uyum içinde çalışması gereken üç parçalı bir sistemdir. Bedeniniz, alışkanlıklarınız ve tabii ki zihniniz. İşte o mükemmel nişanın üç temel direği karşımızda. Birincisi mekanik, yani kaslarınızın doğru hareketleri yapması. İkincisi alışkanlıklar. Bu hareketleri artık düşünmeden yapmanızı sağlayan rutinler. Ve son olarak disiplin, yani baskı altında sakin kalıp doğru kararları vermenizi sağlayan zihinsel güç. Bu üçünü bir araya getirdiğinizde sadece arada sırada şanslı vuruşlar yapan biri değil, istikrarlı bir şekilde kazanan bir oyuncu olursunuz. Hadi o zaman temellerle başlayalım. Mekanik. Tıpkı bir ev inşa ederken temelini atmak gibi düşünün bunu. Sağlam bir temel olmadan üzerine inşa ettiğiniz her şey eninde sonunda çöker. Gelin nişan almanızın temelini nasıl kaya gibi sağlam yapacağımıza bakalım. Profesyonelleri amatörlerden ayıran en büyük sır ne biliyor musunuz? Tam olarak bu. Sol taraftaki gibi yere veya duvara bakmak yerine nişangahınızı her zaman ama her zaman düşmanın gelebileceği kafa hizasında tutmak. Bu basit alışkanlık nişan almak için kat etmeniz gereken mesafeyi ve dolayısıyla tepki sürenizi inanılmaz derecede azaltır. Düşman ekranda belirdiği an siz zaten hazırsınızdır.
Gelelim bir başka klasik hataya. Her durumda aynı şekilde ateş etmek. Yani panikle fareye basılı tutmak. Bunun yerine durup bilinçli bir karar vermelisiniz. Uzaktaki bir hedef için kontrollü tek tek vuruşlar mı yapmalıyım yoksa yakındaki bir düşman için kontrollü bir sprey mi? Unutmayın, doğru anda doğru tekniği seçmek isabet oranınızı anında fırlatır. Şimdi neredeyse her oyuncunun yaptığı ve sayısız raundun kaybedilmesine neden olan o bir numaralı mekanik hataya geliyoruz. Bu hatayı düzelttiğiniz anda oyununuzda anında bir fark göreceksiniz. Valorant'ın altın kuralı şudur. Hareket ederken ateş ederseniz mermileriniz istediğiniz yere gitmez. Bu kadar basit. Koşarken yapılan atışlar tamamen şansa dayalıdır. Ancak profesyonellerin hem hareketli kalıp hem de iğne deliği kadar isabetli olmasını sağlayan bir sırları var. İşte o sırrın adı Counter Strafe. Kulağa böyle havalı gelse de aslında acayip basit bir mantığı var. Sağa doğru hareket ederken anlık olarak sola basarak karakterinizi milisaniyeler içinde mıh gibi durdurursunuz. İşte bu durma anı hareket hatasını sıfırlayarak mükemmel isabetli bir atış yapmak için size küçük ama çok değerli bir pencere açar. Bu tekniğe hakim olmak, nişan alma mekaniğinde ustalaşmak demektir. Mekanikleri öğrendik, harika ama doğru tekniği bilmek, onu baskı altında uygulayabileceğiniz anlamına gelmez, değil mi? İşte burada ikinci direğimiz devreye giriyor, alışkanlıklar. Bu mekanikleri düşünmenize bile gerek kalmadan otomatik olarak yapmanızı sağlayacak o rutinleri nasıl oluştururuz? Kimsenin saatlerce poligonda bot vurmaya vakti yok biliyorum. İyi haber şu ki buna ihtiyacınız da yok. Günde sadece beş ila sekiz dakikalık odaklanmış bir ısınma rutini kas hafızanızı uyandırmak ve günün ilk maçına tam hazır başlamak için yeter de artar bile. Bu, oyuna soğuk girmekle ilk rounddan itibaren zirvede performans göstermek arasındaki farktır. Peki ya o meşhur fare hassasiyeti? Sonsuz bir arayış gibi değil mi? Ama altın kural aslında çok basit. Nişangahınızı rahatça geniş açılarda hareket ettirebilmeli ama bunu yaparken kolunuzu yormamalısınız. Hassasiyetiniz hem hızlı yüz seksen derece dönüşlere hem de o minicik hassas ayarlamalara izin veren tatlı noktada olmalı. İşte bu benim için oyunun kurallarını değiştiren bir adımdı. Net, mükemmel bir ayar diye bir şey yoktur. Sürekli ayarlarınızı değiştirmek, kas hafızanızı her seferinde sıfırlamaktan başka bir işe yaramaz. Sizin için yeterince iyi olan bir ayar bulun ve ona sadık kalın. Gerçek gelişim işte tam o zaman başlar. Mükemmel mekaniklere ve kaya gibi sağlam alışkanlıklara sahip olabilirsiniz ama maçın en kritik anında zihniniz size ihanet ederse bunların hiçbirinin bir anlamı kalmaz. Geldik son ve belki de en önemli direğimize. Disiplin, yani sizin zihinsel oyununuz. Bir saniye durup düşünün. Bir çatışmayı kaybettiğinizde bunun nedeni genellikle karşınızdaki oyuncunun sizden daha iyi olması mı yoksa sizin panik yapmanız veya aceleci bir atış yapmanız mı? Çoğu zaman en büyük düşmanımız ekranın diğer tarafındaki değil kendi kafamızın içindekidir. Zafer önce bu iç savaşı kazanmakla başlar.
Her şey bu basit cümlede özetleniyor aslında. Sakin kalan oyuncu her zaman kazanır. Kalp atışlarınız hızlandığında derin bir nefes alın. Nişan almak için kendinize o ekstra yarım saniyeyi tanıyın. Unutmayın, isabetli tek bir mermi, panikle sıkılan on mermiden her zaman daha değerlidir.
Evet, artık tüm parçaları birleştirme zamanı. Mekanik, alışkanlıklar ve disiplin. Bu üçü birleştiğinde nasıl komple bir oyuncuya dönüştüğünüze bir bakalım ve size mükemmel nişan için somut bir eylem planı sunalım.
İşte karşınızda elit nişan almanın formülü. Mekanikler size isabet verir. Alışkanlıklar bu isabeti istikrarlı hale getirir. Ve disiplin? Disiplinse en çok ihtiyaç duyduğunuz anda, yani o kritik anlarda performans göstermenizi sağlar. Her bir parça diğerini destekler ve sizi durdurulması çok daha zor bir oyuncu yapar. Ve işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu aylarca sürecek bir antrenman maratonu değil. Bu tekniklere odaklanarak düzenli pratik yaptığınızda gelişim sadece görünür olmakla kalmaz, aynı zamanda hissedilir. Sadece birkaç gün içinde bile kendinize olan güveninizin nasıl arttığını fark edeceksiniz. Artık plan sizin elinizde. Bilgiye sahipsiniz, adımları biliyorsunuz. Geriye tek bir soru kaldı. Bu bilgilerle ne yapacaksınız? Bunu sadece izlediğiniz bir video olarak mı bırakacaksınız? Yoksa oyuna girip potansiyelinizi gerçeğe dönüştürecek misiniz? Seçim sizin. İyi avlar.